Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Funny kahramanını test edeceğiz beraber. Evet, bizim takımda X-Borg, Lapu Lapu, Silvanna, Lesley ve Funny. Karşı takımın ne olduğunu hala bilmiyoruz. Ama ben takımı taşıyacağımı düşünüyorum şu an. Evet, karşı takım da güçlü, güçlü yani. Zaten Gatotkaca bir tank gibi. Irithel'in saldırısı yüksek. Valir de aynı şekilde. Ama ben de bizim takımın da iyi bir iş çıkaracağını düşünüyorum. Ben açıkçası Lesley ile beraber gideceğim. Veya X-Borg'la. Çünkü ikisi de iyi kahramanlar. Bir önceki videomuzda da zaten Lesley'in nasıl bir kahraman olduğunu çekmiştik ve gerçekten müthiş. Eğer Lesley oynayabilirse onun yanından gideceğim.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! War is not a game. Launch attack!
Evet.
Affirmative.
Alt koridorda karşı takımın baskısı var. Şimdi bu kuleyi hallettikten sonra oraya gideceğim. Çünkü iki kişiler ve Silvanna'nın ulaşma, onlarla uğraşması biraz zor gibi görünüyor. Evet, arkadan yapacağım.
Sir, what's your... You have slain an enemy!
Evet. Gördüğünüz gibi koridorları ben temizlemekle görevliyim şu an.
Affirmative.
Evet, üst koridorda bir sıkıntı olduğunu gördük. Evet, açıkçası çok uzun sürdürmek istemiyorum bu videoyu. Direkt ortadan giderek halledeceğiz.
Sir, what's your command?
Destroyed a turret. Our turret has been destroyed. Launch attack. Our turret is under attack.
Hayır.
Request backup.
Sir, what's your command?
Launch attack. An enemy has been slain.
Affirmative.
Our turret is under attack.
War is not a game.
An enemy has been slain. Launch attack.
Affirmative.
An enemy has been slain. Initiate retreat. Turtle resurrecting soon.
Sir.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ya. Gerçekten manyaklık ettim orada.
Your team destroyed a turret.
Evet. Yendik ama son yaptığım hareket gerçekten çok kötüydü.
Affirmative.
Killing spree. Double kill.
Sir, what's your command?
Our turret is under attack. Killing spree. Launch attack.
Evet.
Affirmative.
Launch attack.
War is not a game.
Your team destroyed a turret.
Affirmative.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda Funny kahramanını test ettik. Yani Funny kahramanı da iyi bir kahraman, öneririm. Evet arkadaşlar, videomuzdan sonra like atıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıyeten hangi kahramanı çekmemi isterseniz o kahramanı yorumlara yazmanız yeterli. İyi günler dilerim.